Merhaba arkadaşlar. Bugün Ice Cream Rod oynuyoruz.
Evet.
Bakın şu an Ice Cream Rod'un evindeyiz. Ice Cream Rod'un evinde değiliz de bir kendi evimizdeyiz. Bunu izlememizi istiyor.
Oh, hello. Don't you want to try my delicious ice cream?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi biz oynuyoruz.
Şimdi orada bir tane ip vardı.
Evet, ip almamız gerek ilk önce.
Ben oynamıştım ama Ali oynamamıştı.
Ben oynamışım.
Oynamıştım. Bazen şurada ya da burada oluyor.
Bak şurada.
Ah, orada.
Robe. Arkadaşlar, bu tarz videoları çok seviyorsunuz. Yani elimizden geldiği kadar yapmak zorundayız. Zorundayız. Değiliz de. Ama hastayım işte. Mecbur yapıyorum.
Böyle gezen sesi.
Hı.
Ice cream yok nerede?
Ice Cream Rod'un kafasına bunu atmamız gerek.
Orada harita var, harita.
Biliyorum.
İçine gir.
Arkadaşlar, şu an bu tarz beğenileri çok seviyorsunuz. Yani bu tarz şeyleri çok seviyorsunuz. O yüzden Ice Cream Rod'u yapmalıyız. Aa, bak şimdi burada yakalanman gerek.
Niye?
Yakalanmazsan çünkü yapamıyorsun.
Ver sıra bende, sen öldün.
Arkadaş hayır, bu yakalanman gerek bu oyunun için. Vallahi. Arkadaşlar, bunu buraya geldiğinde yakalanman gerekiyor. Yakalanmazsan oyunu bitiremezsin. Yani. Şimdi yine yakalanman gerekiyor. Arkadaşlar, Rota iki kere yakalanman gerekiyor.
Going to kill some kids today.
Rot. Ya Rot, çık artık önüme ya.
Looking for the chump chubby one.
Ne konuşuyor lan, ağaçla mı konuşuyor?
Going to find.
Arkadaşlar, ben bu korkanları izlemesin. Ben korkmuyorum yani. Bakın şu an bu top bölümü. Arkadaşlar, yine yakalanmak gerekiyor. Allah.
Niye?
Görürsün çünkü. Ama arkadaşlar, bu bölümde yakalanmaman gerekiyor. Çünkü bu bölümde yakalansan sen en başa dönüyorsun. Yürüme lan bok.
Is anybody looking? Hmm?
Gel lan buraya, seni bayıltacağım. Gel lan. Gel bu boş ver seni.
Çok
Arkadaşlar, şimdi diğer bölüme gidiyoruz.
Çok heyecanlı. Şu kafe. Ama hep sen oynuyorsun. Bir kere de ben oynayayım.
Arkadaşlar çünkü ben oynamayı biliyorum.
E ben de biliyorum.
Ama sen benim gibi diyorsun. Aşkım ya, peşime gelme.
Gelme artık ice cream.
Diğerki bölümde ben oynayacağım.
Arkadaşlar eğer sizi görürse buraya bile girebiliyor.
Ama o gidiyor.
Arkadaşlar eğer seni burada da görebilirsem, yani gördüğünü burada da görürse senin yanına gelebiliyor.
Tik tak tik tak.
Burada reklam izlememiz gerek.
Hepsi Burada'nın dört dörtlük fırsatlarına gir bak. 3 saatte bir yenilenen indirimlerle telefondan bilgisayara, küçük ev aletlerinden modaya sürpriz fiyatları yakala. Uygulamaya gel, stoklarla sınırlı fırsatları kaçırma.
Ne oldu? Ne oldu?
Hayır dur.
Ali hep sen oynuyorsun. Arkadaşlar hep sen oynuyor.
Arkadaşlar ama ben şu bölümü yapsam da sonra oynasa daha iyi değil mi arkadaşlar? Çünkü ben başka bölümleri bilmiyorum. Usta. Ne yapmamız gerek burada? Burada ben de bilmiyorum.
Bunda şu traktörü çalıştırman lazım.
Hangi traktör?
Şu orada değil bak şurada.
Şu nasıl çalıştıracağım?
Hı hı. Böyle şifre lazım. Şifre gireceğim.
Arkadaşlar dur. Şunu yapalım.
Hayır yok. Yok.
Neden?
Oradan çık.
Bunu
Çık.
gideyim mi?
Çık çık çık.
Arkadaşlar bizim sessizliğimize bakmayın. Hastayız ya. Değil mi?
Hı hı.
Çıktım.
O zaman Ice Cream Roll nerede?
Arkadaşlar.
Ödümü kopardı.
Ben orada giremedim.
Evet.
Gitti.
Hayır hayır gitme.
Zaten gitmeyeceğim.
O gelir.
Buraya gelebiliyor.
Yok zaten.
Bak.
Oğlum nasıl gelebiliyor?
Arkadaşlar Ice Cream buraya gelebiliyor mu buraya? Gelmişseniz bence biraz kötü. Ice Cream gelmesen olur mu?
Olmaz ya.
Ben kaçarım o zaman. Yani yineden baştan başlayacaktım.
Ama Ali.
Ne yani? Ne oldu?
Niye en baştan başladın? O zaman sıra ben başlayacağım.
Evet sen başlayacaksın.
Geç.
Arkadaşlar şimdi Havin oynuyor.
Şimdi az önce Ali oynuyordu.
Abi hayır, başka bir şey yapmak yok. Yasak.
Ben sadece baktım. Ne? Walk fast. Road here's everything. Bak burada diyor ki Road here's everything you have 3 items.
Yani ne demek?
Anlamadım. Oha, pahalıymış. Play. Bilmem. Aynen reklam. Oha, tam uçtu, kapattım.
Evet. Önce pencereyi açsana.
Burada kola var. Ben kola istiyorum. Bak. Hadi eyvallah. Çünkü burada donmuş. Ama biz aşağı indiğimizde bu niye yok oluyor?
Yok olmuyor ki.
Yok oluyor.
Evet.
Evet. Bak mesela baktım. Ay kaymış.
Allah Allah. Arkadaşlar bazen arada bir yanlışlıkla
Aa, bak gitti.
arkadaşlar biz bundan korkmuyoruz yani böyle bir şey.
Ama heyecanlı.
Evet.
Kafeterya öğretmeni. Şimdi orada yanmamız mı lazım?
Bilmem. Hayır.
Ben bununla niye açılmıyor?
Neyse gidiyor.
Nerede bizimki? Bence bir kere daha yakalanacağız.
Ben denedim, burada yakalanırsan en başa dönüyorsun.
Mesela. O zaman nereden gideceğiz biz? Tamam.
Arkadaşlar videomuzu sonlandırırız. Çünkü biz de hastayız.
Aynen. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bir de abone ve like atmayı unutmayın. Ali'nin kanalı.
Sakın sakın Instagram'ı unutmayın. Instagram'da adım Ali VRG56. Hadi görüşürüz.
Burada da adı Yılmaz Vergili. Bay bay.
Yıldız Vergili.
Hadi bay.
Kapımızı yakalayacak. Arabayı böyle hemen bulacak.